Olması, özellikle müminlerin kardeş olması Allah tarafından sunulan, emredilen bir husustur. İnnemel mu'minune ihvetun. Müminler ancak kardeştir. Bu kardeşliğin talimatını Rabbimiz vermiş. Bunun uygulamasını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hicret ettiğinde Ensar ile muhacir arasında birebir kardeşlik uygulamasını bütün insanlığa göstermiştir. Ve Yunus bunu şiirinde şöyle remzediyor. Gelin kardeş olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz diyor. Ve bunu Anadolu erenlerinden Ahi Evran bir teşkilat haline getiriyor ve kardeşlik hukuku, kardeşlik ahlakını yerleştirmeye çalışıyor. Ahde vefanın, sözleşmeye sadakatın, kârda kanaatın, imalatta disiplinin ve saygının, dürüstlüğün nasıl olduğunu Allah Celle Celaluhu Kur'an'da buyuruyor. Peygamberi de bize gösteriyor. Bu erenler de, iyi insanlar da bunun tatbikatını yapıyor. İşte bu konuyu detaylı olarak anlatacak asıl sözün sahibi Sayın İl Müftümüz Mustafa Tekin hocamız bizlere anlatacaklar. Fazla sözü uzatmak istemiyorum. Bu duygularla hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyor. Buraya kadar zahmet ettiğinizden dolayı da teşekkür ediyorum. Ahi haftamızın hayırlı olması, milletimizin hayırlarına vesile olmasını Rabbimden temenni ediyorum.